Eskiyi hatırlıyorum da biraz çocukluğumdan güzel komşuluklar vardı eskiden. Evlerde pişirilen bir tas çorba bile olsa, yani genel olarak çok zengin aileler yoktu ama bir tas çorba bile olsa komşulara verilirdi. Şimdi onları ne yapıyoruz? Emoji ile gönderiyoruz telefonlardan, tabletlerden. Kahve ve yemek emojisi tıkla gönder. Yani gönderdiğimiz kişi gerçekten aç mı, değil mi? İlgimizi çekmiyor artık karşımızdaki kişi. Sadece ayıp olmasın diye bağlantı kurduğumuz bir sürü insan var. Böyle olmamalı. Şimdi mahallede eskiden ihtiyaç sahipleri mutlaka herkes tarafından bilinir, gözetilir, yardım eli uzatılır, bakılırdı yani. İhtiyacı olan kişiler de elindeki olanla ne yapardı? İdare ederdi, sabrederdi, çalışıp kimseye el açmamaya gayret ederdi, dilenmezdi, hırsızlık nedir bilmezdi. Şimdi aynı apartmanda oturan insanlar yan komşusundan bile habersiz. Yani ben toplumda yürüdüğüm zaman halkın arasında bir sürü önüme işte açız pankartları geliyor. İnsanlar dileniyor. Kim bilir kimlerin ellerinde belki onlar. Kim bilir belki gerçekten bunu kötüye kullanmak isteyenler de olabilir aralarında. Ama gerçekten muhtaç olanlar da olduğunu düşünüyorum. İşte bu dilenciliği kullanan insanlar gerçekten aç insanların hakkına da girmiş oluyor. Şimdi kimi hasta, kimi yasta. İlgilendirmiyor artık. Yani çok ilgilendirmiyor artık insanları. Yolda karşılaşsalar bile ne bir selam sabah var ne bir tebessüm. İki yabancı gibi geçip gidiyorlar. Yani en samimiyetsiz sorular ile başlıyor insanlar birbirlerine bazen. Nasılsın? Aslında hiç merak bile etmiyorlar sorunun cevabını. Otomatik makine gibi bazı sözler. Ağızdan çıkıyor sorular. Nasılsın? Dünyanın en samimiyetsiz sorusu geliyor bana. Nasılsın? İyiyim diyor, geçiyor insanlar artık. Yani soran kişi bilmiyor sorduğu kişinin nasıl olduğunu, darmadağın mı, paramparça mı, kalbi kırık mı, hüzünlü mü, ihtiyacı var mı? Ne yapıyor karşıdaki adam? İyiyim. İyiyim de bir yalan. Kimse iyi değil. Nasılsın sorusu da bir yalan. Yani böyle münafıkça yaşamlar yaşıyoruz. Şimdi engelli insanlar mesela engelsiz insanlar tarafından sürekli hayatı daha zorlaştırıyorlar. Daha zorlanır oluyor. Şimdi bakıyorsunuz asansörde görüyorum sosyal medyada. Engelli insan bekliyor. Ondan önce koşturuyor engelsiz insanlar. Asansöre biniyor. Engelli insan dışarıda kalıyor. Halbuki ilk önce binmesi gereken o engeli olan insan. Şimdi burada kim engelli? Yani asıl engelli olan o engelsiz dediklerimiz aslında. Şimdi toplumsal duyarlılık gitgide maalesef azalıyor. Hayvanlara işkence yapan insansılar türedi. Yani bu neyi gösterir? Ahlakın yok olduğunu, merhameti. Ya bir köpeğin kafasına küreği niye vurursun? Yani hiçbir merhametin yok. Bunu kendine yapıldığını düşünsene. Yani birisi geliyor, senin kafana vuruyor. Yani hayvanlar da Allah'ın dilsiz kulları. Yani insanlığın hizmetine verilmiş bitkiler, hayvanlar. Yani onlara niye kötülük edersin? Ya dün kalbim acıdı resmen o görüntüleri görünce. O çocuğun yüzüne nasıl bakacaksın? O vuran kişiler için söylüyorum. Herkesin birbirine karşı güveni azalmış. Yani bizim Diğer bir konu, dış zenginlikler arttıkça içimizdeki zenginlikler, değerler azaldı diye düşünüyorum. Daha çok, daha çok işte hırsı sarmış oluyor. İşte ahlaksızlık arttıkça en namussuz sözler, yani en, şöyle diyeyim, en namuslu sözler en namussuz insanların dilinde. Ahlaksızlıklar arttıkça en namussuz insanlar en namuslu sözler ile öne geçtiler. Artık şuna bakılıyor. Yani haklı kim? Ona bakılmıyor. En çok bağıran en çok haklı oluyor. Halbuki haklı başkası. Ama en çok bağıran, en çok ses çıkaran haklıymış muamelesi görüyor toplumda. Şimdi dedim ya, şekil önemli artık. Yani öz değil. Yeter ki yalanlarla insanlar kandırmayı başarsın. Yani yalanlarla insanları kandırmayı başarıyorsan hayatta kaldığını düşünüyor. Halbuki acınası bir hale düşüyor. Yani sen insanları kandırdığında, insanları enayi yerine koyduğunda acınacak olan sensin. Sen o anlık kazanabilirsin ama kaybediyorsun. Bunun farkında değilsin. Şimdi yalancıları toplum baş üstüne alıyor. Yani yalanları böyle havada yakalayan bir toplum var. Yalan atsalar da işte ona inansak diye bekleyen bir güruh var. Bakın, toplumun bozulmasına sebep olan bir toplumda bir parça var. Vücutta bir ur gibi düşünün bunları. Bunların düzeltilmesi lazım, eğitilmesi lazım. Yani bazı insanlar var, eğitilmesi mümkün değil. Yani hani video var ya, bunlar eğitilmez diyor. Eğitilmez, gerçekten de eğitilmez. Yani Allah öyle duruma düşmekten korusun insanları. Yani ah ala ala yükselen insanlar var. Ah kul hakkı yiye yiye yükselen insanlar var. Ama ölüm, ben en büyük adalet olduğunu düşünüyorum. Allah'tan ilahi adalet var, Allah'tan ölüm var. Yoksa o zalimler zalimliklerine ömür boyu yani devam edeceklerdi. Herkes hayatı menfaate bağlı. Menfaatsiz size selam vermiyorlar. Menfaat bitince o sahte dostlukları da inanın bitiyor. Yani bir bayram geldiğinde, bir seyran geldiğinde size mesaj bile atmazlar. Çünkü menfaati bitmiştir. Ama menfaat işine yarıyorsanız sizden iyisi de yoktur. Yani toplum o kadar çok bozulmuş ki. Ama buna rağmen hala iyi insanlar da var. Onlar toplumu ayakta tutmaya gayret etsinler. Yani çünkü insan doğduk, insanca yaşamaya son nefeste gayret edelim. Allah bizi insan olarak, insansı olarak demiyorum bakın, insan olarak ölmeyi nasip etsin. Birçok örnek vermem mümkün. Yani ben şunun farkındayım. Bu videoda içinizi kararttığının da farkındayım. İçiniz karardı biliyorum ama zaten karanlık olan dünyamızda gelinen noktada ne inancımız, ne ilkelerimiz, ne ahlakımız, ne vicdanımız, ne de kültürümüz kaldı. Kendimize, özümüze yabancılaştık. Bizi biz yapan değerlere düşman olduk. Makam, mevki, para, kadın uğruna satmadığımız, taviz vermediğimiz neyimiz kaldı? Faniyi baki olana harcadık. Yani makam, mevki, para ve kadın uğruna satmadığınız hangi ahlaki değeriniz kaldı? Yani bu saydıklarım çoğunun iştahını kabartan şeyler oldu. Ve yenildiler, kaybettiler. Ama hala yaşıyoruz. Yani tövbe kapısı açık. Bu yanlışlardan dönmeleri lazım.